Bugün yanımızda Opel'in birçok yeniliği içinde barındıran yepyeni S U V'si Opel Mokka var. Böyle farları ve farların arasındaki o bandıyla Ninja Turtles'a benzemiyor mu? İncelemeye başlamadan önce sizden ufak bir ricamız var. Bundan önceki videoyu izleyen izleyicilerimizin yüzde altmış sekizi kanalımıza abone değil. Kanalımızın gelişmesi ve çok daha iyi içerikler için kanalımıza abone olmanız bizim için çok önemli. Opel Mokka iki bin on ikide üretilmeye başlayan ve sonrasında makyajla birlikte iki bin on altı yılında Mokka X adını alan bir model. Mokka X üretimi iki bin on dokuz yılında sonlanıyor ve yerini Crossland X'e bırakıyor. Markanın P S A çatısı altına girmesiyle artık çok daha iddialı, çok daha çekici ve çok daha albenili hale geldi. Markada şu anda üç tane farklı S U V oldu. Acaba Mokka bunların arasında nerede konumlanıyor? Bir tane Crossland var, Crossland'in üstünde Grandland var ve Mokka da aslında Crossland'le aynı segmentte. Yani en çok tercih edilen segmentlerden biri olan B S U V'de. Crossland Opel'in P F bir platformu üzerine üretilen bir model. Mokka ise tıpkı Corsa'da olduğu gibi yepyeni C M P platformundan üretiliyor. Dolayısıyla bu otomobil hem elektrikli olarak aynı anda üretiliyor, hem benzinli hem de dizel. Dolayısıyla tıpkı Peugeot iki yüz sekiz, Peugeot iki bin sekiz ya da Corsa gibi bu otomobil de doğuştan elektrikli olarak üretildi. Tabii yanımızdaki benzinli, o her zaman bildiğimiz bir nokta üç litrelik yüz otuz beygirlik üç silindirli P S A motoru. Aynı segmentte iki otomobil sunan Opel'in bu iki otomobil için aslında şöyle bir teorisi var. Daha dinamik, daha genç, daha yenilikçi ve daha modern kişiler Mokka'yı tercih edecekler ama daha kalabalık aileler ya da böyle daha geniş iç hacim isteyenler ya da daha fazla bagaj isteyenler Crossland'le devam edecekler. Şimdi yeni Mokka'yı boyutsal olarak birkaç tane otomobille kıyaslamak lazım. Bir kere önceki Mokka X'ten bu otomobil on iki santim daha kısa fakat biraz daha geniş. Crossland'den ise yine aynı şekilde biraz daha kısa, biraz daha basık. Mokka'da tasarımsal olarak Opel'in ilk kez kullandığı birkaç tane detay var. Yani bu ne demek? Opel'in sonraki otomobillerinde de bu tasarım devam edecek. Bu yeni yüz devam edecek. Birincisi, hani ilk başlarda Ninja Turtles dedik ya, iki far arasında artık ızgara yok. Izgara yerine burada böyle siyah bir yapı bulunuyor. Opel buna Opel Vizör diyor. Onun yanında amblem de ilk kez burada üç boyutlu değil, iki boyutlu olarak kullanılıyor.
Son zamanlarda birçok otomobilde böyle farklı tavan renkleri, farklı çıtalar vesaire görüyorduk. Mokka'da bu iş biraz daha sınıf atlamış. Bu sefer kaput da siyah. Bu Ultimate donanım paketinde gelen bir opsiyon. Tavan yine üç farklı renk olarak alınabiliyor. Siyah, beyaz ya da kırmızı. Tavanla cam arasında ise bir alt donanım olan G S Line paketinde kırmızı şeritler alabiliyorsunuz. Yine kırmızı şeritler sportif donanım paketinde jantlara da yansımış. Jantların aralarında yine kırmızı detaylar var. Ama birebir Ultimate'la aynı jant kullanıyorlar. Başlangıçta on yedi inç olarak gelen jantlar bunda ve yine G S Line'da on sekiz olarak devam ediyor. Mokka'nın arkası önü kadar iddialı değil. L E D stop farları ince, böyle ortaya doğru devam ediyor ve Mokka yazısı yine modadan nasibini almış ve ortaya konumlanmış. Hemen bagajı açalım. El ilk başta şuraya gidiyor ama bagaj açma yeri tamponda. Elektrikli değil. Elektrikli opsiyonu da yok. İlk açtığınız zaman böyle ufak bir hayal kırıklığı oluyor. Çünkü bagaj biraz küçük. üç yüz elli litre. Gerçi Mokka X ile kıyasladığınız zaman sadece arada altı litrelik bir fark var. Ama kullanışlı olduğunu söylemeliyim. Özellikle yine Ultimate paketinde gelen şöyle zeminin çıkarılabildiği ve aşağı konulduğu zaman daha da büyüyen bir yapısı var. Yani bagaj biraz kişiselleştirilebiliyor. Aynı zamanda buradaki pandizot da çıkarılıp aşağıya yerleştirilebiliyor. Buna ben biraz takığım çünkü uzun yolda özellikle bagajı biraz fazla yüklediğiniz zaman panzotu nereye koyacağınızı her zaman şaşırırsınız. Hatta evde bırakırsınız çoğu zaman. Sevdiğimiz bir detay da burada yalancı egzozlar yerine gerçek çift çıkış egzozlar var. Severiz. Tavan biraz basık ama burası biraz daha basık. Yani burada bir kubbe olduğu için en azından baş mesafesi konusunda öyle çok büyük bir sıkıntı yok. Ama diz mesafesine baktığınız zaman dizlerim neredeyse ön koltuğa dayanmış durumda. Bir de otomobilde cam tavan olsa herhalde bu basıklık insana biraz daha basar. Bu arada bu otomobilde cam tavan opsiyonu yok. Niye yok derseniz emisyonlardan dolayı cam tavanda üst tarafa ağırlık yaptığından dolayı cam tavan opsiyonunu Opel hiç düşünmemiş bile. Bundan sonra da olmayacak. Öyle gözüküyor. Koltuklar altmışa kırk olarak katlanıyor ama ortada herhangi bir kol dayama yok. Burada şaft tüneli biraz yüksek. İki tane U S B girişimiz var. Normal U S B olması güzel ama burada herhangi bir havalandırma vesaire de yok. İşte dediğimiz gibi B sınıfı bir S U V olunca arkadaki yolcular çok da fazla düşünülmüyor. Arka yolcular demişken bir de şu cama bakalım.
Tam açılmıyor. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ön tarafta bile camlar tam açıldığı zaman şöyle bir bir santim kadar cam dışarıda kalıyor. Bu arada arka yolcular için burada da herhangi bir, hadi bırakın okuma ışığını, şu ortada bile bir aydınlatma yok. Mokka'nın en cezbedici yerlerinden biri de burası. Yani sürücü koltuğu. Bunu da sağlayan en önemli faktör buradaki kokpitin tasarımı. Opel sürücüye yönelik olarak tasarlanmış şu ekranlara Pure Panel diyor. Donanımlara göre değişiyor olsa da aslında Mokka'nın içinde kullanılan malzeme kalitesi oldukça iyi ve oldukça farklı. Üst taraf biraz sert gibi gözükse de aslında yumuşak. Ama şurada yine donanıma göre fark eden detaylar, karbon fiber görünümlü detaylar, işte koltuklardaki deri ve alkantara karışımı, aynı şekilde kapıya taşınmış alkantaralar ve buradaki karbonlar vesaire otomobilin içini daha da albenili kılıyor. Eğer daha sportif olan paket yani G S Line'ı alırsanız buralarda böyle kırmızı daha farklı detaylar da koltuklarla birlikte olabiliyor. Şimdi Pure Panel'e geri dönersek içeride böyle biraz tasarım detoksu olduğunu görüyoruz. İç tasarımla ilgili tek beğenmediğim nokta birçok otomobilde olduğu gibi içeride fazla piyano black kullanılması. Piyano black kullanıldığı için de işte toz vesaire çok dikkat çekiyor, çok kötü görünüyor. Opel'in Pure Panel ile birlikte yeni nesil otomobillerinde kullandığı bir tasarım detayı daha var. Buradaki vites topuzu. Daha doğrusu vites selektörü diyelim buna. Opel buna E-Toggle diyor. Kocaman bir vites topuzu yerine kullanılan bu ufak butonlar işte burada geniş bir yer açmış. Yine Peugeot iki bin sekiz ile kıyaslandığı zaman buradaki fiziksel klima butonları da dikkat çekiyor. Dolayısıyla klimanın şiddetini arttırmak ya da ısısını değiştirmek için burada ekran içinde fazla kaybolmuyorsunuz. Buradan hızlıca bu işleri halledebiliyorsunuz. Onun dışında yine Peugeot'da burada piyano tuşları gibi olan tuşlar aşağı alınmış ve normal Opel'in klasik tuşları olarak devam ediyor. Elektronik el frenimiz burada. Burada yine kocaman bir bardaklığımız var ama bardaklıkta herhangi bir perde yok bu sefer. Ve burada da yine bir kol dayama mevcut. Kol dayama da yine klasik P S A'nınki gibi çok fazla derin değil. Mokka'da bütün ekranlar, bütün kadranlar dijital. Sadece donanımlara göre bunların boyutları değişebiliyor. Standart donanımda sizin gösterge paneliniz ve multimedya ekranınız yedişer inç olarak geliyor. Ama donanımlar yükseldikçe ön taraf on iki inç, burası ise on inçe kadar büyüyebiliyor. Zaten aktif ve pasif güvenlik donanımları ve bunun yanında kablosuz şarj, işte koltuk ısıtma gibi detaylar da bu otomobilde yine mevcut. Multimedya ile de ilgili ufak bir şikayetim olacak. Ben Peugeot'un multimedya sisteminin hem çözünürlük olarak hem de menü olarak biraz karmaşık buluyorum. Ama tabii neyse ki Apple CarPlay var. Buradan U S B'den bağladığınız zaman ekran Apple CarPlay'e dönüyor. Bu arada artık birçok otomobil markasında CarPlay'de kablosuz olarak bağlanabiliyor. Bunda hala kablo kullanmanız gerekiyor.
Hemen iki bin sekizde bir kıyaslamaya daha girelim direksiyona. Direksiyon bu otomobilde biraz daha büyük. Kimileri bunu seviyor benim gibi, kimileri de küçük direksiyona bayılıyor. Ama küçük direksiyon şehir içi manevralarında kolay fakat uzun yolda bana sorarsanız biraz daha insanı yoruyor. O yüzden büyük çaplı direksiyonu ben daha çok seviyorum. Gerçi büyük olmasına rağmen ve alt tarafı böyle kesik olmasına rağmen tasarım olarak biraz eski duruyor otomobilin geri kalan yerlerine baktığınız zaman. Bunun yanında otomobilin ses sisteminde herhangi bir opsiyon yok. Peugeot'daki Focal gibi standart ses sistemiyle geliyor. Zaten söylemiştik, cam tavan opsiyonu da bu otomobilde mevcut değil. Konsolda olduğu gibi birçok fiziksel düğme direksiyondaki yerini de almış. Ama sadece direksiyonda değil, kollardan da özellikle yol bilgisayarını ya da ekranın şeklini buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu arada bundan iki yıl önce yapılan Mokka'nın lansmanında konuşmacı şöyle bir şey söylemişti ve bu çok dikkatimi çekmişti. Bizim içeride Hollywoodvari böyle hareketlere ihtiyacımız yok diyerek sanırım Peugeot'a atıfta bulunmuştu. Dolayısıyla bunun da ekranı böyle çok fazla can canlı, çok fazla renkli değil. Basit, kullanışlı, rahat okunabilir fakat dediğimiz gibi içeride bir detoks var. dokuz otuz yedi. Gayet iyi rakam. Zaten katalog verisi de dokuz nokta üç. Tutturduk yani. Mokka tek motor seçeneğiyle geliyor. Sadece bir nokta iki litre o hepimizin bildiği üç silindirli ve turboşarjlı motor. Tabii ki benzinli. Tüm P S A modellerinde kullanılan bu motor zaten bildiğiniz üzere yılın motoru seçilmişti. Aynı zamanda tek şanzıman seçeneği mevcut. O da E A T sekiz. Aisin'in üretmiş olduğu bu sekiz kademeli otomatik şanzıman da zaten yılın şanzıman ödülünü almıştı. Dolayısıyla otomobilin altyapısı teknik olarak tamamen ödüllü. bir nokta iki litrelik yüz otuz beygirlik motor iki yüz otuz Newton metrede tork üretiyor. Otomatik şanzıman ve bir nokta iki litrelik motor kombinasyonu aslında kulağa böyle bir S U V'yi kaldırmayacak gibi gözükse de özellikle Mokka tarafında işler biraz farklı. Çünkü Mokka rakipleri arasında, yani B S U V segmentinde en hafif model. Bu da P S A'nın modüler platformu C M F'den kaynaklanıyor. Eski Mokka'ya göre yüz yirmi kilo daha hafif olan bu şasi aynı zamanda da rigidlik konusunda da yüzde on beş daha iyi. Bu ne demek? Otomobilin burkulma katsayısı daha başarılı demek. Yani daha sportif, daha performanslı bir gövde var demek.
Tabii sadece bununla bitmiyor. Hafiflik demek aynı zamanda performansla birlikte yakıt tüketimi anlamında da olumlu bazı sinyaller veriyor. Günümüz şartlarında bu kadar donanımlı bir otomobilin bin iki yüz yirmi kilo olması teknolojinin nerelere geldiğini gösteriyor. Bakın şuralarda biraz yüksek yapısına rağmen Mokka'nın tepkilerini görelim. Tabii sürüş modunu sporta aldık öncesinde. Tabii dilerseniz otomobili vites kulakçıklarından da manuel olarak kullanabiliyorsunuz. Tabii onun için önce şuradan manuele geçirmeniz lazım. Yani bir B S U V ne kadar sportif olabilir? Kullanışı ne kadar zevkli olabilir? Kullanırken ne kadar zevk alırsınız? İşte ancak bu kadar. Mokka'yı bu konuda hem direksiyon tepkileri hem de süspansiyon nedeniyle beğendim. Yakıt tüketimi katalog verilerine göre ortalama yüz kilometrede beş nokta dört litre olarak gösteriyor. Bizde ise hemen şuradan görebiliyoruz. altı nokta sekiz litre yakmışız. Ama normal kullanımda bu çok daha aşağı inebilir. Bir de frenlere bakalım. Bayağı çapa atmış gibi durdu. Tabii otomobilin yeni olmasının da getirdiği avantajlar var. Çok beğendim frenleri. Tabii frenlerin de bu kadar iyi olmasının nedeni nedir? Gövdenin hafif olması. on sekiz inçlik jantlara ve nispeten ince yanaklı lastiklere göre otomobilin konforu hiç de fena değil. Bu ne demek oluyor? Amortisör ve yay iyi çalışıyor, iyi dengelenmiş. Dolayısıyla size iyi hissettiriyor. Bu kombinasyonda her şey başarılı olunca sonuçta zaten güzel oluyor. Süspansiyonu Citroen'e ayrı tutuyorum. iki bin sekiz ile karşılaştırdığınız zaman ya da diğer rakiplerle karşılaştırdığınız zaman bunda neler var? İşte Ford Puma, Nissan Juke, Renault Captur ya da Volkswagen T-Roc gibi rakiplerle karşılaştırdığınız zaman sertliği diğerlerine göre biraz daha iyi gibi gözüküyor. Ama performans anlamında da onlardan aşağı kalır yanı yok. Zaten son zamanlarda yapılan bütün S U V'ler hem jantlarından da dolayı bayağı sert sayılırlar. Gelelim biraz da gürültü düzeyine. Ne kadar sesli.
Ne kadar sağından solundan ses geliyor. Bir kere asfalt sesi konusunda yalıtım hiç fena değil. Gerçi bunda Michelin lastiklerin de payı büyük. Demek ki süspansiyon iyi çalışıyor, yalıtım da gayet başarılı. Mokka'nın hava ile sürtünmesi yani aerodinamik katsayısı da bir hayli düşürülmüş. Bu nedenle yüksek süratlerde de rüzgar sesi konusunda hiçbir sorun bulunmuyor. Genellikle çünkü bu tip otomobiller yerden biraz daha yüksek olduğu için biliyorsunuz rüzgar sesi alırlar. Biraz havalanmaya başlarlar ama bunda öyle bir sıkıntı da yok. Ben yalıtım konusunda Mokka'yı beklediğimden daha iyi buldum açıkçası. Trim sesine gelirsek de zaten P S A grubu bu işi çözmüş durumda. Otomobilin arka panzotundan azıcık bir ses geliyor ama onun dışında buralardan hiçbir takırtı, tukurtu, gıcırtı gelmiyor. Gayet başarılı buldum bunda. Mokka'nın fiyatlarına gelince en uygun fiyatlı Mokka yani Elegance üç yüz altmış beş bin dokuz yüz T L'den başlıyor. Bir üste çıkarsanız yani G S Line alırsanız onun için üç yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz T L vermeniz gerekiyor. Bu içinde bulunmuş olduğumuz Ultimate donanım paketi ise tahmin edin üç yüz doksan yedi bin dokuz yüz T L. Mokka'nın fiyatını rakipleriyle karşılaştırdığınız zaman aslında çok da pahalı olmadığını, özellikle donanımına göre çok da pahalı olmadığını göreceksiniz. Hatta rakiplerinin ortalamasının altında bile kalıyor. Bu donanım paketinde, yani benzer donanım paketinde bir Peugeot iki bin sekiz almak isterseniz, yani G T Line, aynı motora sahip bir Peugeot iki bin sekiz almak isterseniz vermeniz gereken para dört yüz beş bin lira. Ama tabii alt donanımlara indiğiniz zaman Peugeot'da biraz daha düşük donanım paketi var baz model olarak. Orada da fiyat biraz daha düşük. Zaten Volkswagen grubunun otomobilleri, T-Roc'tan bahsediyorum mesela, bir hayli pahalı kalıyor bunlara göre. Captur, Juke vesaire onlar da pahalı ve bu kadar dolu değiller. Özellikle aktif ve pasif güvenlik sistemleri bakımından. O zaman gelelim asıl sorumuza. Ben bu otomobili alır mıyım? Açık söylemek gerekirse otomobili ilk gördüğümde böyle renginden de olsa gerek inanılmaz beğendim. Hatta eşimle bindiğimiz zaman da ne kadar güzelmiş bu otomobil diye tepkiler aldım. Esra'dan bu tepkileri almak biraz zordur. Eski bir beş bin sekiz kullanıcısı olarak hep otomobilimizi şu aralar değiştirmeyi düşündüğümüz için acaba Mokka mı dedik ki B S U V'ye aslında fazla bakmıyorduk. Bize C S U V lazımdı. Fakat bunun tasarımı içeride oturduğunuz zaman aslında dışarıdan klostrofobik gözükse de özellikle ön taraftan otomobil ferah bir otomobil. Evet, arkası biraz sıkıntılı ve bagajı bayağı bir dezavantaj ama onun dışında tasarım olarak eğer iki bin sekiz mi bu mu deseniz herhalde bunu tercih ederdik. Şaşırdınız değil mi? Bu nedenle bence bu sene ve önümüzdeki sene hiç olmadığı kadar Mokka göreceğiz yollarda. O zaman bu testimizden de hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.